Kıymetli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Madde üç, aynı yönetmeliğin on ikinci maddesi ikinci fıkrasının A bendi aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. Okulların eğitim ortamı, öğretmen durumu, engelli öğretmenler, özel eğitim ihtiyacı olan çocuğu bulunanlar, süt izni kullananlar, fiziki şartlar ve pedagojik esaslar göz önünde bulundurulur. Bu bağlamda engelli öğretmenlerin hukuken bakmakla yükümlü olduğu engelli yakını olan öğretmenlerin ve otuz altı ayını doldurmamış çocuğu olan öğretmenlerin tercihleri dikkate alınarak haftalık ders programı, gün ve saatleri okulun genel işleyişini bozmayacak şekilde hazırlanır. Bu maddede oldukça önemli bir madde olduğu zaten anlaşılıyor. Şimdi buradaki ifadeyi açıklamaya kalkacak olursak, özellikle öğretmenlerin haftalık ders programlarının hazırlanması süreci bu maddeyi kapsayan, ilgilendiren bir durum. Öğretmenlerin kişisel durumları dikkate alınmaz iken burada kişisel durumların dikkate alındığı gayet insani bir yaklaşım olduğu görülüyor. Şimdi bu eski haliyle bakıldığı zaman, yani engellilik, özel eğitime ihtiyacı olan çocuğun bulunması ve metinde sayıldığı gibi süt izni gibi durumlar dikkate alınmıyordu veya alınsa bile çok sınırlı bir şekilde dikkate alınıyordu. Kendi iç işleyişte idare ediliyordu diyebiliriz. Şimdi burada dikkat ederseniz, tek tek onları aşağıya doğru böyle madde gibi düşünürseniz, okulun eğitim programı, yani okulun fiziki şartları ve imkanları, öğretmenlerin durumu, yani mesleki yeterlilik ve görev dağılımları. Şimdi bunların her bir tanesi birer önemli kriter. Bu paragrafı, bu fıkrayı uygularken yöneticilerin işi oldukça zor olacak. Engelli öğretmenlerin ihtiyaç ve tercihleri, hani böyle şeyler de var. Yani işin ucunu açtığınız zaman sınırın nerede duracağı belli olması lazım. Özel eğitim ihtiyacı olan çocuğu bulunan öğretmenlerin de benzer şekilde bu öğretmenlerin çocukların ihtiyaçları ve tercihleri, aynı şekilde süt izni kullanan öğretmenler için de ihtiyaç ve tercihler ve tabii ki okulun fiziki imkanları, eğitim öğretim süreçlerinin pedagojik ilkeleri gibi böyle teknik ifadeleri aşağıya doğru dökülmüş. Yani metin yazmak oldukça kolay. Şişede durduğu gibi durmayan bir ifade, durmayacak da bir ifade, onu baştan ifade etmiş olayım. Az evvelki gibi yine fayda maliyet yönünden bakalım. Olumlu yönden çok insani bir durum. Öğretmenlerin kişisel durumlarının dikkate alınması gayet takdire şayan. Öğretmenlerin motivasyonunu, performansını artırması beklenebilir. İdare ve çalışan ilişkisinde gayet başarılı. İş yaşam dengesinde de oldukça güzel bir durum. Hani bir taraftan böyle bir hayati durumunuz var. Yaşamla alakalı bir özel durumunuz var. Bir de tabii ki mesleğinizin devam etmesi devam gerekiyor. Bu da yine idare ve çalışan arasındaki mesleki tatmini, motivasyonu oldukça artırabilir. Eşitlik ve adalet anlamında da bakmak lazım. Yani engelli bir öğretmen ve özel durumu olan öğretmenler için bu düzenleme ayrımcılığın önlenmesine de yardımcı olabilir diyebiliriz. Peki kısıtlarımız ne? Yani olumsuz diyebileceğimiz yönler ne olabilir? Okul işleyişindeki zorluklar ki benzer düzenlemeler geçmişte birçok tecrübeli öğretmen ve yöneticinin muhakkak başından geçmiştir. Kişisel tercihler dikkate alındığı zaman okulun genel işleyişi zorlaşabilir, sıkıntı yaşanabilir. Bu ders programlarının hazırlanmasını zorlaştırabilir vesaire. Diğer öğretmenin iş yükünü artması, yani bir başka meslektaşınızın da bu durumda iş yükü artabilir, ders saatleri artabilir, ek görevler artabilir gibi gayet beklenen bir sonuç bu. Ve uygulama zorlukları bakın. Yeni bir düzenleme yapıyorsunuz, yani alışılmışı değiştiriyorsunuz ki bunu çoğu insan değişikliğe çok iyi bakmaz. Özellikle de memuriyet mantığı da buna çok uygun değildir. Okul yönetimleri ve öğrenci öğretmenlerin bu yeni düzene uyum sağlaması çok da kolay olmayabilir. Özellikle öğretmenlerin tercihlerinin nasıl dikkate alınacağı, okulun genel işleyişini nasıl etkileyeceği konusunda oldukça belirsizlikler yaratabilecek bir madde. Uygulamada üç tane etki anlamında aktöre dokunalım. Öğretmenler kapsamında az evvel bahsettiğimiz gibi özellikle engelli öğretmenler, özel eğitim ihtiyacı çocuğu bulunan öğretmenler, süt izni kullanan öğretmenler için çok büyük bir avantaj. Ama diğer meslektaşları için iş yükünün artmasına sebep olabilmesi bir etki. Okul yönetimleri bu anlamıyla doğrudan etkilenen bir grup. Ders programlarının hazırlanması sırasında öğretmenlerin tercihlerini dikkate alırken okulun genel işleyişini bozmayacak şekilde düzenlemeler yapmaları oldukça büyük bir sorunsal, üstesinden gelinebilir diye düşünmek lazım. Peki burada öğrenciler nasıl etkilenebilir? Onlar da eğitim öğretim süreçleri doğrudan etkilenebilir. Özellikle ders programlarının hazırlanması sırasında yaşanabilecek aksaklık eğitimlerini olumsuz etkileyebilir. Özetle, özetle diğer öğretmenlerin iş yükünü adil şekilde dağıtabilmek mümkünse gayet güzel olur. Ders programı hazırlayan idarecilerin yönetici bu süreci yönetmesi için iyi bir planlama yapılması gerekir. Genelde bu uygulamada işleyişte yani çok iş bitirici bir okul müdürü var ise hiçbir sorun olmaz. Ama e, nispeten yani genel uygulama olarak baktığımız zaman okul yöneticilerine rehberlik sağlanması, burada bakanlığın topa girmesi, yani bu düzenlemeyi yaptım gerisini siz ne yapıyorsanız yapın gibi düşünmeyip bir rehber kılavuz gibi bir alt düzenleme yapılması veyahut da bir yol gösterilmesi daha da güzel bir sonuç verebilir.
Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Sınavda başarılar, NextKariyer.